Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. E T S ikide bir nokta otuz yedi tam sürümdeyiz ve karşımızda gördüğünüz gibi kapısı açılan animasyonlu belediye otobüsümüz var. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, şu anda kapattım ve açtım. Kayo Millennium iki Mercedes-Benz otobüsümüz Steam Atölye'de indirebilirsiniz. Bu versiyonu artık güncellendi. Haritamızsa Önal Türkiye Map bir nokta otuz yedi'de güncellendi. Muhammed kardeşi, e, kardeşimiz haritayı güncelledi. E, versiyon iki değil, sadece bu e, sürüme uyarlandı. E, haritanın linkini açıklamaya koyacağım. Otobüs bildiğimiz gibi Steam Atölye'de indirilebiliyor. Peki haritamızda neler değişti? Ya, e, versiyon iki değil, sadece bazı hatalar e, giderilmiş. Mesela Bilecik'te şehir merkezi tamamen yenilenmiş. E, görünmez engeller kaldırılmış. Bazı bölgelerin arazi eğ-, eğimi verilmiş bazı bölgelere. Gerçek, gerçek gibi olmuş yani. Yani bazı hatalar giderilmiş. Kırklareli'ndeki göze çarpan kalitesiz binalarda kaldırılmış gibi gibi bu e, sorunlar bu versiyonda giderilmiş ama versiyon iki değil, bunu söyleyelim. Muhammed kardeşimin bir kez daha emeğine sağlık diyerek artık İstanbul içinde bugün şöyle otobüs duraklarını gezeceğiz. Bakın şu anda burası otobüs durağı. Buradan başlayacağım. Zaten birkaç tane otobüs durağı var. Onları gezeceğiz ve yine en son buraya geleceğiz. O yüzden hemen başlayalım arkadaşlar. Navigasyonu açalım. Trafiğimizi de açalım. Bir yapalım. Evet. Ufaktan kapıyı açarak başlayalım. Haydi bakalım. İçinde bakın bayağı bir e, yolcu var. Kalabalık yani bayağı bir. Ya bunda cam yerine kapı. Ama güzel olmuş bence. Hoş yani. Ah bir de oradan hani yolcu alsak, yolcu indirsek. Ama maalesef olmuyor. Ufaktan artık başlayalım yavaş yavaş. Haydi bakalım. Kayo Millennium iki. Atölyeden ücretsiz şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Kornamız böyle.
Otobüsün içinde yani her şey var arkadaşlar. Birçok şey, şu demirlerin rengini falan hani değişebilirsiniz. İşte yer zemini, kabini, direksiyonların rengini, her türlü her şey var. Sanırım bir nokta otuz dörttü galiba. Bu otobüsün versiyonunu aslında ben çekmiştim. Onda da gayet bir her şeyi göstermiştim. Evet, bu arada ilk durağımıza artık şu an e, geldik.
Sağdan devam edin.
Kendim bir anda böyle şey sandım. Bus Simulator veya O M S I. Tabii şu an kimse inmiyor maalesef. Biz devam edelim. Zaten çok az bir yolumuz var. Yeniden buraya geleceğiz bir, bir daha. Burada da var galiba, aynen.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şöyle hemen gerçekmiş gibi yapalım şöyle arkadaşlar. Bakın. Önde orta kapıda açılıyor. Bu arada bakın burada İstanbul yazıyor. O da var yani. Patlamayın, tamam gidiyoruz arkadaşlar ya. Ne aceleniz var.
Sağ çıkışı kullanın.
Vallahi böyle sarı gibi sanki.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bakın sesler. Zaten bin nokta otuz yedi bir ses olayı e, gelmişti.
Sola dönün.
Of, fena. Köprü altından geçerken ses fena. Efsane olmuş.
Soldan devam.
Abi bu olay müthiş ya. Buradan, tünelden.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Araçta dört vites ve altı vites olması lazım. Çok da fazla hızlı gitmenin bir anlamı yok. Bakın şurada bile animasyon var. Yani rüzgardan
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
otobüs çok güzel.
Sağ çıkışı kullanın.
Haydi bakalım. Hmm. Tabii şu anda herhangi bir e, grafik modumuz yok maalesef. Daha henüz yeni güncellendi. Tam sürüme. İstanbul. Buradan mıydı? Buradan mıydı? Zaten burada yok.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Avcılar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Soldan devam edin.
Bugün İstanbul boş. Salgın var e, çünkü biliyorsunuz. Kimse fazla e, trafiğe çıkan fazla öyle yok yani. Bakın şu e, çamurlukların bile animasyonlu. Bakın. Aynen. Onlar bile animasyonlu yani. Şöyle, şöyle içeride işimiz de var.
Soldan devam edin.
Çok döndük.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağa dönün.
Yani bir nevi şey yaptık biz böyle. Ring seferi yaptık. Başladığımız yere bir daha geri döneceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Hadımköy. Evet.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şuraya bir uğrayalım abi. Bir dakika, bir saniye.
Sola dönün.
Var mı inen? Devam. Gelme. Evet arkadaşlar, son durağa geldik. Trafiğe geldik be. Şansa bak. Abi ne oldu orada ya? Bak.
İstanbul trafiği. Eyvah, arkamızda şantır var abi. Ben şu soldan gideyim abi yavaş yavaş. Yemedi. Arkadaş madem gidiyorsun niye böyle?
Sonunda vardım.
Evet. Kapıyı açalım abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapısı açılan animasyonlu belediye otobüsümüzde bugün bir nokta otuz yedi tam sürümde Önal Türkiye Map'te böylelikle karşınızda olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Araç modunu Steam Atölye'den, haritayı ise açıklamadan indirebilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Destek için ise abone olalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.